Ya bu Allah kısmet ederse eğer bunun bir hafta sonra orijinalini, bir diğerini getireceğim. Buraya tak diye koyup gene o videoya bir şekilde bir giriş yapacağım. Kısmet ederse.
Amin.
Oh, iyi ter attık. Her hafta yapalım bunu. Ama öncelikle şimdi sevgili YouTube, ben niye buradayım? Neden böyle video attım? Neden böyle video başlığımız var? Neden böyle bir video kapak resmi var? Şimdi hepinizin kafasında böyle garip garip sorular olabilir. Ama geçtiğimiz bu bir haftayı canlı canlı takip eden arkadaşlar, zaten takımı takip eden arkadaşlar biliyordu ki geçtiğimiz günlerde zaten I C ile alakalı bir tane video yüklemiştik. Güzel de bak, çok güzel. İnanılmaz güzel. Bak yemin ediyorum size, yalan söylemeyeceğim. I C ile konuştuğumda I C'ye sordum ki, dedim ki yorumları okudum. I C dedi ki iki bine yakın bir yorum okudum. O kadar ben refreshliyordum dedi sayfayı. elli yorum daha geliyordu. Ve İngilizce yazmışsınız zaten çoğu kelimeleri, çoğu cümleyi böyle ama çok tatlı İngilizcelerle var. Yani I see, I love you, go champ yazmışsınız. Mental yazmışsınız. Fatih Terim diyen var. Ronaldo diyen var. Messi diyen var. Yamal diyen var. Yani ama çok da güzel. En azından niyetinin güzel olduğu bir sürü yorum atmışsınız. Size bunlardan dolayı çok teşekkür ediyorum. Evet, geçtiğimiz dönemlerde bildiğiniz üzere son böyle bir buçuk senedir istediğimiz gibi gitmiyor bazı şeyler ve ben bu S iki G takımını ilk kurduğum zaman hedefimde bir dünya şampiyonluğu vardı. Bir, bir buçuk sene sonra o dünya şampiyonluğuna bir şekilde ulaşıp sizlerle beraber onu kazanmıştık. Ondan sonra yani ne çok iyi gittik ne çok kötü gittik ama bir türlü istediğimiz noktaya gelemedik ve bildiğiniz üzere uzun zamandır da zaten söz verdiğim, kendi içimde söz verdiğim, bizimkileri şu an en azından K S ile Hamsi her zaman o kafada zaten. Eskilerden kalan oyuncular çünkü onlar ve hiçbir zaman S iki G'yi bırakmadılar ve bir şekilde hep bu yolda, bu yola inandılar. Ben de onlara inandım ve gerçekten bir şekilde gene o güce kavuştuk gibi bir şey diyebilirim. Oynadığımız son iki grup aşamasında da gayet güzel bir şekilde lider olarak çıktık. Yani grup aşamalarını şampiyon olarak bitirdik. Aslında öyle söylemek gerekebilir. Ve back to back bir şampiyonluk oldu. Hatta Instagram hikayemde de paylaştım. Çoğu arkadaş biliyordu. Bilmeyen arkadaşlar da vardı. Çünkü ben yayınları Kick üzerinden açtığımdan dolayı orada izliyordum ben başları. Tabii ki yirmi bin, yirmi beş bin, otuz bin lira kadar çıktık ve gayet güzel maçları izledik. Ve sonunda back to back şampiyonluğumuzu yaptık ve offline sürece geçmeden önce back to back şampiyonluğumuzu yapıp gayet güzel bir şekilde winner bir şekilde. Bak bu lafı bir yerlere yazmak gerekiyor. Winner olmamız gerekiyordu. Yani o mentali özlemiştik. Bu kazanma hissini özlemiştik. Bunlara başarabildiğimizi göstermeyi özlemiştik. Ve artık en zorlu süreç geldi. Offline süreci geldi. Yani bundan öncekiler aslında bizim bu moral motivasyon olarak sizlerin de ve bizlerin de buna çok ihtiyacı olduğu bir dönemdi ama ve artık şu an son düzlüğe geldik. dört beş altısını oynayacağımız İstanbul'da bildiğiniz üzere bir offline turnuvamız var. Ben orada olacağım. Tabii ki videolarınızı esirgemeyeceğim. Tabii ki çekimlerimizi yapıyoruz. Stoklarımızı yapıyoruz. Orada zaten yayınlar da açacağım. Ben her ihtimale karşı hem YouTube'da hem Kick'te açacağım. Çünkü Kick'te izlemeyen arkadaşlar olabiliyor. İki tarafa da elimden geldiği kadarıyla yayın yapmaya çalışacağım. Orayla alakalı videolar atmaya çalışacağım. Backstage'de görmediğiniz, oraya gelemeyen insanlar olacaktır çünkü. Çok izleyici geliyor, çok taraftar geliyor ama gelemeyen arkadaşlar için de merak etmeyin. Çok güzel bir şekilde bir backstage çekeceğim üç günlük. Ama şunu söyleyeyim. Eğer ki Riyad'a gidersek, yani bir şey vardır ya, şampiyon olursak paylaşılacak şeyler, kazan, maçı kazanırsak paylaşılacak bir klasör olur ve içine her şeyi atarsınız. Onun gibi düşünün.
Çok uğraşacağız. Eğer ki Riyad'a gidersek, ki dünya şampiyonluğu orası da biliyorsunuz ki World Cup olarak geçiyor orası da. Eğer ki oraya da gidersek o videoyu sizlere elimden geldiği kadarıyla çok güzel bir şekilde yayınlamaya çalışacağım. Orada olmayan arkadaşlar için o hissi yaşattırmaya çalışacağım. Ama, ama gerçekten sizlere çok fazlasıyla teşekkür etmek istiyorum. Hepinizden gerçekten Allah razı olsun. Ciddi anlamda inanılmaz bir şekilde bu bir haftadır çok güzel mesajlar atıyorsunuz. Çok Instagram'dan, Twitter'dan, bizim topluluktan, ya yayındaki e, yorumlardan videolar atıyorum. Oyunla alakalı video atıyorum. Altına gelen yorumları dün çok heyecanlandıydık. Çok güzel destekledik. Çok güzel şeyler yaptık. Bak anlatılmaz yaşanır. Gerçekten verdiğiniz mental anlatılmaz yaşanır. Elimizden geldiği kadarıyla da çocuklarla beraber kendimize zaten söz verdik biz dün gece. Yani burada neysek buradaki bütün hatalarımızı, daha hatalı olduğumuz kısımlar var ki bence çok var. Bunların hepsini kapatıp bir şekilde orada o kupayı kaldırmak isteyeceğiz. Ve bir şekilde orada sizlere yakışır ve bize yakışır bir şekilde oyun oynamaya çalışacağız. Benim kupayı aldığımda istediğim bir şey var. Çünkü ki bu kupa değil aslında benim almak istediğim. Yani İstanbul'daki kupa değil. İstanbul'daki kupayı izleyiciler için al- alacağım. O çok ayrı bir dava ama şu World Cup'a bir gidelim, orada bir kupa alayım. Ben kime hediye etmek istediğimi biliyorum. Kim için yapmak istediğimi de biliyorum. İnşallah o zamanı bize nasip eder ve inşallah çalıştığımızın ve bu emeğimizin arka planda biz burada çok kalabalık bir şekilde uğraşıyoruz. Çocuklar orada çok kalabalık uğraşıyor. Şeyhmus koçumuz çok güzel bir şekilde uğraşıyor. Sara'nın I C L'li, Aysi var, Hamsi var, Kasi uğraşıyor. E bir diğer taraftan yeni gelen e, yedek oyuncumuz var, Svej'in, onda uğraşıyor. E bir şekilde emin olun o güne kadar, ayın dördüne kadar tam anlamıyla tam gaz bir şekilde biz burada sizler için çalışacağız ve en iyisini sizlere o turnuvada çıkartmaya çalışacağız. Biz dedik ki bu bütün anlarımızı, bu bütün artık nabzımın yüz kırk yüz elliye belki de iki yüze çıktığı anları sizlere böyle hepsini kaçırdığınız bütün maçları böyle bir şampiyonluk şeridi gibi sizlerin önüne sunacağız. altı günlük bir seri olacak bu arada. Biz dedik ki bu altı gün boyunca oynadığımız eleme kısmını, buradaki bitirdiğimiz liderlik kısmını sizlere böyle bir film şeridi gibi göstereceğiz. Alihan tabii ki başrollü olacak, sağ olsun var olsun. Kendisi de maçları izliyordu. Bana sürekli bir şekilde güzel güzel mesele atıyordu. Onun da desteğini hissediyordum ciddi anlamda. Güzel bir şekilde sizlere bunları göstermeye çalışacağız. Gerçekten bakın nabzım iki yüzlere kadar falan çıktı. O kadar ben uzun zamandan sonra bu kadar heyecanlı izlediğim ve bu kadar böyle iyi gittiğim bir anı hatırlamıyorum. Uzun bir zaman olmuştu. Özlemiştik bu duyguyu diyorum efendim. Sizlerden sadece tek bir ricam var. Tabii ki şu ekrana bir defa tıkladığınızda sol alttaki o beğeni tuşunu kırabildiğinizi biliyorum. Bunu böyle bir yeteneğiniz var. Tabii ki bunun için sizlere teşekkür ediyorum ama lütfen yorumlara, ben gene bu videoyu çünkü bizim çocukların ne başardıklarını gösterme, gerçekten ne başardıklarını göstermek için bu videoyu onlara göstereceğim yapıldıktan sonra. Bakın biz bu altı gün boyunca siz yani ufak tefek hatalarımız oldu. Belki büyük hatalarımız oldu ama bir şekilde bunu bize getirttiniz ve ne hissettiğimizi onlara göstermeye çalışacağım. Lütfen yorumlarda gene, yani hesap açmak da çok zor değil YouTube'da. Yani gerçekten bir kişi bir kişidir. yüz kişi yüz kişidir. üç bin yorum üç bin yorumdur. beş bin yorum beş bin yorumdur. Sizlerden tek ricam yorumlara en iyi dileklerinizi, en iyi isteklerinizi ve en iyi motive edebileceğiniz sözleri cümlelerle istediğiniz kişiye, genel olarak takıma, koça, fark etmiyor kim olduğu. Lütfen bunları yorumlara yazmayı unutmayın. Sizlerden tek ricam bu bu aralar ciddi anlamda. Merak etmeyin, ben de karşına bu önümüzdeki üç dört gün çok güzel içerikler getireceğim önünüze. Çok güzel şeyler yapacağım. İstanbul'da belki basma olur, halı saha olur, o olur, bu olur. Bir sürü olay yapmaya çalışacağım sizlere. Çok uğraşacağım bu ara ama sizlerden böyle bir ricam var. Bu gazı arkamıza almamız lazım. Bu mentali, bu winner mentalini, bu kazanma duygusunu bir şekilde bizim arkamıza almamız lazım. O sizin gücünüz zaten arkada olduktan sonra biz akıp gidiyoruz. Öyle söyleyeyim sizlere. Zaten bunu Ice'de çok güzel yaptınız. Çok mutlu oldu kendisi. Burada da bunu yapacağınızı biliyorum. Bundan dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Çok fazla lafı uzatmadan o zaman siz güzel kahvenizi, çayınızı, yemeğinizi, içeceğinizi, belki ailenizle artık neredeyseniz sevdiklerinizle beraber otururken bir beğeni tuşunu atarken biz de hızlı bir şekilde o zaman artık videomuza geçelim diyorum. Let's go.
Hasar almaya devam ediyor. Guild oyuncuları karşısında I C dört bombası var.
Ah lan canavar.
İlkini gönderdi. İlkinde güzel bir hasar verdi. Tek Kaldı.
Hadi lan.
İki bir pozisyon. I C alandan hasar almaya devam
Yok ya, alan düşecek.
Basar onu, basar onu, basar onu.
İkili döndü, yetiştirdi bu arada.
Lan niye buraya geldi?
Bastı.
Buradaki pozisyon bak.
Lan fight görüyoruz ha.
I C alandan çıktı, neler yapıyor?
Oy.
At lan hadi.
Pozisyon bire bire kadar gelmiş durumda.
Son bir.
I C.
Al lan onu da.
Hadi be. Sal be işte oğlum. Çık geçmek zorundasınız alana. Sana bir şey söyleyeyim. Barışçı bombası oraya gider ha. Al.
Vur ya.
Aldık onu. Bunu da vur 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 vur. Hadi.
Yakaladı.
Hadi. Çok güzel. Vallahi geldi.
Lazım.
Vur vur. Sonunda be. Al bakayım lütfen. Çıkar çıkar oradan vur. Kase aldı güzel. Kase gitmesin. Arkada support var, arkada support var, inme.
Bu savaşta avantajı sonuna kadar ele geçirmiş durumda. I C aracı.
Hadi Sara, hadi Hamsi. Hadi oğlum.
Arkada support'u unutmayın. O da onların araca bindi. <laughs>
Neyse, çok zor dönüyor bu. Hayır.
Çok güzel.
I C tek başına çarptırarak bombasını kullandı.
Tamam, hasar attı,
Elinde pompalısı var. üçe bir pozisyon. I C'nin işi çok zor. Loxy. Elinde D B S bomba sesini duydu.
Çok güzel.
Ama
Ah be.
Hayır ya.
Vallahi geliyordu gene. Ya Sonic olsa var ya durmaz devam ederdi. Ya alırlar dediler. Törde girelim hallederiz dediler. K S'de nak oldu ya orada. Dediler tam bunların nakı var. Ama K S kendisini çok iyi unutturdu. Smoke'un içinde. Çok iyi saklandı. O naktan sonra açıldı fight. Çok güzel.
Nice oğlum.
Bu bu bu.
Aha I C.
Geriye sadece Redox kaldı.
I C
Trash.
Birliği sonuç veriyor.
Hadi.
Hadi lan. Doğru yapılan bir hamle vardı.
Hadi baba hızlı bitirelim fight'ı ne olur hadi.
Çok güzel.
Evet.
Bu.
Ya.
Bu ya istediğimiz bu. on bir olduk. Bir şey ne oluyor? Hayır aldık.
Hayır.
Ya ya bas git oğlum.
K S tarafından bitirilirken Nihat bir takas getirdi.
Neyse olsun.
Tek alalım o kili.
I C bombasını göndermişti. Bir tane daha pişirdi. İyi de gidiyor.
Hadi.
Hadi I C.
Canlık bir hasar bıraktı ardından bir mermiye ihtiyacı var. O isabetli vuruş gelmedi Nihat.
Lan.
Yapma.
Aldı aldı aldı.
Sonrasında Hamsici. Hamsici
Bir pusu kokmaz haberin olsun.
Hayır, Kalse'nin şarjörü bitti. Bir mermiye ihtiyacı vardı.
Vurur ki o.
Onu da de devam ediyor.
Ya.
Kalse.
Çok iyisin.
Çok iyi
Çok iyisin.
Yaratırım dedi.
Yat yere, yat yere, boş ver, yat yere. Boş ver, yat yere.
Buradan vurmaya devam ediyor.
İlla kill isteyecek. Törde gidecek illa.
Geldi Kıvaks'tan.
Tek başına törde gidiyor.
Galatasaray'da başlamışken acaba eksik
O bombayı da tuttum. Sana bir fotoğraf atacağım o bomba tutarsa.
Onunu. Manyak geliyor kanka üstüne.
Kalse daha manyak yalnız.
Birer bomba daha deneniyor. Round iki denenecek.
Oğlum çok uzağa.
Onunu. Ah lan. Güzelsin.
Alan biraz yakın attı abi. Alan biraz
Aa, çok iyi yerdeyiz. Çok iyi.
Evet.
Aha, çok o düşürdü, bizi düşürdük ama.
Hadi gör onu.
Ah be. Güzel.
Çok iyiydiniz lan.
Bak bize iyi izle. Bak üç baygın.
Çok güzel.
Çok iyi be.
Çok güzel. Killeri vermeyelim, killeri vermeyelim. Nobody, nobody, nobody. Ne yapıyorsun oğlum Aysi?
Oynayalım, oynayalım. Oynayalım. Bombalayalım.
Kaldırmayı deneyecek yalnız durmaz.
Kaslar bile bir
Kase.
Bombalar geliyor. Nihat burayı terk etmek zorunda kaldı.
Gol! Yakalar.
Hadi, hadi.
Uçuyor, neler oluyor? İşi çok
Ah. Arabayı toparla. Lan bizim adamı niye sıkıyorsun?
Kendi aslında sıkıyor.
Güzel. Güzel. Ayşe'nin bombaya bak. Bir dakika.
Binakları var.
Bir dakika. Bir, bir adam kaldı. Bir adam kaldı. Bir adam kaldı.
Abi neden küçük
Halledersin.
Haritayı vermedi mi? Verdi haritayı.
Halledersin. Hadi. Hadi. Yes. Yatın lan aşağı.
Ayşe arkadan girer mi?
Çok güzelsin. Ne yaptı lan?
Abi nasıl soktu oraya onu ya bir dakika.
Oğlum öyle attırmaz, böyle attırmaz.
Barış abi bu eleman uzaylı, ben sana söyleyeyim.
Lan bir takım daha geldi.
Tamam tamam tamam, sıkıntı yok. Yavaş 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 yavaş. Üçler.
Hamsiyi aldık mı aldık güzel.
Ya gir çeksin, Ozi'yi alsın. Başka bir şey istemiyorum şu an.
Top, top üç artı bir team mis.
Aynen. Ama Ozi bizi vurursa üzülürüm ya.
Aha abi gördü I C'yi ya.
Delireceğim.
Sabreden derviş bakalım.
Aa, aa.
Gördü gördü gördü.
Görmedi.
Epey bekledi.
Kanka.
Gelir bizi görür. Bak gelir bizi görür bak.
Şimdi I C ikiliye doğru güzel mermiler.
Bak adam böyle vurdu, gördün mü?
Aynen. Başardı. Hemen ön tarafında Sroni.
Çok iyi lan.
Yakalamayı başardı.
Allah'ım ya.
Of ya.
Ya niye sıkıyorsun kanka ya?
Hadi be oğlum.
Bir daha baydım.
Aha red red düştü.
Beş lan.
Gör lan burayı.
Araba patlar. Aa!
Ya ah lan.
Alttan görürüz lan.
Bomba bomba bomba. Fenerbahçe yükselecek. Fenerbahçe yükselecek. Acele bomba.
Gözle at, gözle at, gözle at.
Lütfen bitsin o bomba.
Dedi. Ya şu Onun öyle bir bulutu var ki orada. Bak o yirmi bomba yatıyor orada. yirmi tane bomba ya.
Aha.
Sen çok iyisin çocuğum.
otuz dört mermi. <laughs> Bomba geliyor. Hamsi. Hamsi. Bomba geldi oğlum. Hamsi üzerine geliyorlar. Allah rızası için kılaç at bir şey yap ya. Hadi lan Hamsi.
Bir bölge oluşturma hazırlığı.
Hadi lan Hamsi.
Çok iyi yerde.
Hadi lan Hamsi.
İyice yaklaştı. Solkay elinde U M P'si var.
Solkay.
Support.
Bomba çektiğini duydun.
Diğer Fenerler de geliyor.
Üzerine doğru geliyor. Solkay sis içerisine girdi. Rakibinin kafasını karıştırmış.
Ay.
Arka taraftan Reis ve Simple ikilisi de geliyor.
Hamsi'yi çok iyi aldı.
Hamsi'nin üzerine doğru gönderilen bir içerisinde Ve Hamsi'nin durumu
Oldu.
Yerde.
Çok iyisin. Çok iyi.
Nice Hamsi.
Geç de olsa
Bitirdi.
Var, Barış abi acil gel.
Arka taraftan gelecek olan isimler var.
Tamam o da düştü, o da çekti.
O da düştü.
Hadi oğlum.
Son.
Lütfen. Lütfen. Lütfen Aysi.
Lütfen, Hadi Aysi.
Aysi lütfen. Aysi lütfen.
Aysi
Lütfen. Aysi çok iyisin oğlum. Hamsi vuruş. Gir içeriye.
İçeri gir.
Ya hayır.
Gelen mermiler de var.
Nice girdi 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 girdi.
Tek başına kaldı.
Tamam girdi.
Hayır.
Ama bomba atacak.
Aysi düştü.
Arka tarafta hem tarafı hem S iki G tarafı dışarıya açık vermeden buradaki savaşı oynamak zorunda.
Alır herhalde.
Üç ismin birden yerde olduğunu görüyoruz.
Ses kasmaya çalışıyor.
Hamsici bombası Pompalısını çekti eline.
Üzerine gidecek. Bir.
Hadi git. Öldü.
Git kaldır, git kaldır, git kaldır.
Sırasında yardımı var.
Lütfen kimse gelmesin. Lan kalpte git.
Sessiz ol bir sus.
Ne oldu lan?
Tamam tamam kaldırdık kaldırdık. Tam kaldırıyor kaldırıyor.
Lan terledik.
Ver abi müziği.
Ben yakın.
Hadi beyler hadi.
Hadi vaktidir. Vaktidir artık. Vaktidir artık. Vaktidir artık. Hadi.
Hadi.
Oğlum atın bombaları.
Hadi hadi bitti bir ve bir.
Hadi. Lan bitti takımlar.
Oğlum o da alana düşecek. Win aldık.
Geriye kalan son oyuncu da kendisi.
Alana saldır. Güzel güzel.
Amin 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 amin. Vallahi amin. Vallahi amin. Vallahi amin.
Çok riskli rotasyondu. Allah'tan sana düştü. Hayır.
Acaba aa onlar da arkamızdalar aslında. Sarayı bir şekilde alabiliyor muyuz?
Güzel.
Alıyoruz.
Güzel.
Alıyoruz.
Güzel. Güzel rotasyona doğru gidiyoruz.
Güzel rotasyon oldu da.
Orada da kalabilir. Orada da kalabiliriz bu arada. Hiçbir sıkıntı yok. Orada da kalırız.
Scarface de arka tarafta.
Aha.
Aha keçi tek düşürdük.
Bölümde kalmaya Ediyor.
Dörde geldik.
Gelelim gelelim girelim.
Dörde geldik.
Gelelim ya yapalım abi ya.
Çok iyisiniz.
Gel.
Her şeyi bir olalım diyoruz da. Güzel. Güzel Ayşe. Kaldırdı indirmiyor. Kaldırdı indirmiyor. Acısını çıkartıyor derken Hamsi'ye vurdu burada. Hadi oğlum. Ayşe patlattı bir daha aldı. Hamsi öldü.
Ne oluyor oğlum?
Ya bırak ya.
Ayşe. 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 Şuradan bir iki üç kill daha.
Bizi bir gösterir misin Allah aşkına?
Ayşe.
Ya
Kase. Çok güzel.
Kaçanı vuruyoruz lan.
Yarım bıraktı işi.
Yap oğlum buraya Tördün krallığı. Yap. Al gitsin ya. Al oğlum al. Çok güzel. on bir kill.
S iki G E-Spor Miramar haritasında on birinci skorunu buldu ama savaş bitmiyor Miramar'da.
Ayşe şunu al. Başka bir şey istemem. Bak bir, bir kill bir kill'dir bizim için.
I C iyi arkaladı yalnız.
Üst sıkma.
Çok, oğlum ne yap? Oğlum sen çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin.
Onları, çek onları.
Boynuma dola. Dola.
Alır mıyız o killeri? Dur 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 dur. Bekle. Bir geldi. Bir geldi.
Geri gelecek gelecek.
Bu da ölürse o da gelecek bize.
Geldi.
Geldi. Geldi.
Geldi.
Biraz daha küçülmesi bekliyorlar.
Aha.
Oy bayıp çekti.
Çok güzel.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Bombalar çekti. Bomba çekti. Bomba çekti. Bomba çekti. Dikkatli oynayın. Çok bombalar var. Bir tane bomba attılar diye gördüm.
Sadece tutalım ya. Alan vuracak. Sadece tutalım.
Çok güzel.
Bombaları
Well played, well played. Well played. Well played.
Bravo. Bravo.
Kaldırdır mı? Yerden kill aldı. Attı. Attı. Helal lan sana Rolex. Helal lan sana.
Aa ne oldu?
Sıra aldılar. Sıra yapacak bir şey yok, en azından onu aldılar. Oğlum üç puan bile çok önemli onlar için şu an. K S eski dolar. Hadi oğlum.
Hadi lan.
Canları full değil, oynayın herkese.
dörde dört yakın bir savaş izleyemedik. Poser Lone'yi düşürdü. Açılış kilit.
Kalbim şu an var ya, nabız ölçer olsa yüz otuz yüz kırk.
Hakan senin kili geldi.
Çok güzelsin. Çok güzelsin. Devam. Devam böyle. Törde gir, törde gir. Baba bekleme, törde gir şuraya.
Ay.
iki versus dört.
Çok güzel flank lan.
Güzelsiniz, güzelsiniz, güzelsiniz. Vallahi güzeller.
Bir tane
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Çok çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. Al onu, lazım bize oğlum. Al lütfen. Hamsi lütfen. Lütfen oğlum. Lütfen. Çok güzelsin.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Getirin. Öpece oğlum. Yani mantıksız ki almamız zaten.